Bakü'den herkese selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben dün Bakü'ye geldim. Bir tane hostelde kaldım. Dün bir şey yapmadım işte. Biraz hostelde yattım uyudum. Bugün dedim şehri gezelim. Şimdi İçerişehir diye bir yere geldim. Azerbaycan Bakü'nün en turistik yerlerinden birisi burası. 15. yüzyılda Şirvanşahlar tarafından yapılmış. Burada bir tane saray var. Şirvanşahlar Sarayı. Bir de Kız Kalesi var. Şirvanşahlar Sarayı'nın yanında. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Size Şirvanşahlar Sarayı'yla Kız Kalesi'ni göstereceğim. Bir tane kale gibi bir yer düşünün. O kalenin içerisinde sarayla bir tane daha Kız Kalesi var. Etrafta şöyle. Nahçıvan'da girdiğimiz Nahçıvan Kalesi var ya, ona benziyor biraz dış mimarisi. İçerisi böyle turistik yerler, kafeler, restoranlar, hediyelik eşya satan dükkanlarla dolu. Şirvanşahlar Sarayı burası. Bakın şurada da Azerbaycan Ateş Kuleleri. Dostlar şimdi Şirvanşahlar Sarayı'na geldim. Girişteyim. Hemen arkamda gözüküyor mu? Tam şurada Azerbaycan Ateş Kuleleri var. Akşamları orada böyle ışıklandırma falan yapıyorlar. Şehrin her yerinden orası gözüküyor. Şimdi içeri doğru girelim. Bakalım kaç para alacaklar. Merhaba. Ne kadar içeri giriş? 15 manat. Tamam. Dostlar şimdi içeri giriş 15 manatmış. 15 manat kaç para yapıyor? 250 lira para yapıyor. Bakın bu 10 manat. Bu da 5 manat. Bütün paramı veriyorum. 3-4 manat param kaldı. Teşekkür ederim.
Bir tane
Ticket aldık 15 manata. Büyük ihtimal Azerbaycan vatandaşları biraz daha ucuza giriyor içeri. Çünkü burada harici vatandaş yazıyor. Şuraya gireceğim, şuradan başlayacağım. Bakalım içeride ne var. Tapınakçıların Polat Alemdar'ı götürdüğü yer var ya, oraya benziyor. Burada bir şey yok ya.
No, I think
Ne var? Burada 3 boyutlu görüntü kullanıp aşağıdan geçen işte burada yaşamış insanların görüntülerini vermişler. Hançerler var böyle. Yerin döşenmesi için divar bezeği kimi istifade edilen ev.
Burada da o dönemde kullanılmış müzik aletleri var. Bu saz gibi bir şey galiba. Burada da telle çalınan bir alet var. Saraylarda da istifade edilmiş hem simli hem de zerb müsiki aleti. Bakın burası Kız Kalesi. Yan taraflarda Şirvanşahların yaşadığı yerler. Yani şu an olduğum yer. Burada 3 tane bölme var. Bu 3 bölmede Şirvanşahların 3 tane şahı varmış galiba. 3 şahının da özgeçmişi var. Bak şurada göstereyim. Burada Şirvanşah 1. İbrahim var. Burada Şirvanşah Halilullah var. Şirvanşah Halilullah. Burada da onun özgeçmişi yazıyor. Burada da Şirvanşah Ferrur Yaşar. Aynı şekilde onun da özgeçmişi var burada. Boyun bağı diyor. Kadın bezek eşyası. Kadın bezek eşyası. Yani herhalde kadınların kolyesi demek istemiş. Ne diyor burada? Bilerzik diyor. Bilerzik. Cızma usulü ile handasım. Pek anlamıyorum. Eski Azerbaycan kelimeleriyle yazmışlar. Bu da boyun bağı. Kol bağı. Kol bağı dedi herhalde bileklik. Boyun bağı da işte boyuna takılan takı. Matara. Su matarası. Burası İçeri şehrin minyatür hali.
İçerişehir. Evet.
Bizim olduğumuz yer tam olarak nerede?
Tam olarak ortada ışık yanan yer.
Burası. Biz şu an buradayız.
Yok, kubbeli yer.
Şu.
Evet.
Anladım. Kız Kalesi de şu tarafta oluyor. Şirvanşahların o zaman kullandıkları kıyafetler. Camdan gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bir etnografik eksponatlar. Bunlar da Şirvanşahların kullandığı diğer eşyalar. Gündelik. Burada bir tane terlik, ayakkabı gibi bir şey var.
Ne yazıyor? Şerbet kaşığı diyor. Şerbet kaşığı. Dekoratif vazo. Keşkül. Derviş çantası içerisinde hırda eşyalar koyulurdu. Keşkül. Keşkül. Gel. Ne yapıyorsun burada? Gel. Dostlar, Şirvanşahlar Sarayı bu kadar. Bütün odalarına girdim. Bütün yerine çekmeye çalıştım. Bir de ben böyle yerlere çok girip çıktığım için artık sıkılmaya başladım. Hani kaç tane ülke gezdim. Hep böyle turistik yerler, müzeler ve benzeri yerlere giriş yapıyorum. Bundan dolayı hani artık böyle yerleri görmek beni cezbetmiyor açıkçası. Yalan söyleyecek halim yok. Yani hızlı hızlı çektim. Benim için yeterli. Yani şuraya girmeye 15 manat aldılar. 250 lira. Bayağı fazla bence. Neyse şimdi şehri gezmeye devam edelim. Merhaba. Bunlar nedir abla?
Onlar tatlılar.
Bu nedir? Baklava mıdır?
Evet.
Kaç şeydir? Manattır bir tanesi?
2 manattır bir tanesi.
Bana bir tane verir misin abla? Bakayım tadı nasıl? Cevizli baklava. Ha, kötü değil. Ama ben beğenmedim. Bizim baklavalar daha güzel. Neyse 2 manat verdim. 30 lira. Mecbur yiyeceğiz. Şimdi Kız Kalesi'nin girişine doğru geldim. Etrafına sağlı sollu satıcılar var. Şimdi buranın üzerine falan çıkılıyor galiba. Bunun en tepesine böyle çitlerle çevrilmişler. Bunun sebebi buraya insanlar çıkıp geçmiş zamanlarda intihar etmişler. Yani bizim Galata Kulesi'ni düşünün. Nasıl insanlar Galata Kulesi'ne çıkıp intihar ediyor? Çünkü daha önce hatırlıyorum 3-5 kişi Galata Kulesi'nden aşağı atlamıştı. Twitter'da falan gündem olmuştu. Burada da böyle buraya çıkıp sanırım birkaç kişi intihar etmiş. Ondan dolayı çatısının etrafını böyle kapatmışlar. Merhaba. Kız Kalesi'ne giriş kaç para? Kaç pul? 15 manat. Teşekkür ederim. Kız Kalesi'ne giriş 15 manat. 250 lira. Girmeyeceğim ya. Yukarıda zaten verdim 250 lira. Saraya girdim. Bir de buraya 250 lira vermek beni yoracaktır. Buranın da bir hikayesi varmış. İşte kız kaçıyor muymuş? Babası bunu bu kaleye mi hapsetmiş? Bizim Kız Kulesi var ya Üsküdar'daki. Onun gibi böyle. Herkes farklı bir hikaye anlatıyor. İşte babası kızı kaçırmış, kaleye hapsetmiş. Kızın sevgilisi gelmiş, kaleden onu kaçırmaya çalışmış, ölmüş falan. Öyle bir hikaye. Pek de önemli değil benim için.
Dostlar içeri şehri bitirdim. Şimdi Şehitler Abidesi'ne geldim. Size burayı tanıtacağım. Şimdi biraz ilerleyelim. Burada bir tane anıt var. Hemen onu size göstereceğim. İki defa Sovyet İttifakı kahramanı General Hazi Aslanov. Böyle bir tane komutanın anıtı var. Şimdi Şehitler Abidesi'ne doğru gidiyorum. Şurası meşhur ateş kuleleri. İçeri şehirden de buraya göstermiştim size. Şimdi Bakü Türk Şehitliği'ne geldim. Merdadaşoğlu Er İsmail, Türk şehidi. Cevatoğlu İsmail, Türk şehidi. İsim yazmayan taşlarda kimliği belli olmayan şehitler adına yapılmış. Böyle yani nereden baksanız 10 tane isim yazıyorsa bir tanesine isim yazmıyor. Yani bir o kadar da kimliği belli olmayan şehitlerimiz var burada. Şöyle duvarlar boydan boya şehit isimleriyle dolu. Dostlar 1918 yılında Bakü'de savaş oluyor. Rusya ile Azerbaycan arasında. O zamanki Osmanlı buraya asker gönderiyor. Burada kahramanca çarpışan Mehmetçik 1130 şehit vermiş. Kimisinin kimliği belli değil, kimisinin kimliği belli. Onun adına da buraya 99 yılında anıt yapmışlar. Bakü Türk Şehitliği diye. Şimdi bir tane daha anıta geldim. Burası o daha deminki gezdiğimiz anıttan farklı. Burada da 1992 yılında Ermenistan tarafından saldırıya uğrayıp şehit düşen insanların anıtı var. Bakın ölüm tarihleri 1992. Hüseyin İbrahim Al Hüseyinoğlu 92, 92, 92. Buradaki insanlar Ermenistan'ın saldırıları sonucu 1992 yılında şehit olmuş. Kimisi sivil, kimisi asker. Allah Verdiyev Arif Hacı Bahtiyaroğlu Azerbaycan bayrağı Türk bayrağı da naaşının başına asılmış. Şimdi Şehitler Abidesi'nin en sonuna geldim. 7 gün 24 saat burada ateş yanıyor. Size göstereceğim. Buradaki ateş hiç sönmüyormuş. 365 gün ateş yanıyormuş burada. Manzarayı da size göstereyim. Şurası alışveriş merkezi. Şurası da Bakü şehri. İçeri şehir şu tarafta kalıyor. Arkadaşlar son olarak Azerbaycan'daki devlet mezarlığına geldim. Daha demin size gösterdiğim anıtın bir 400-500 metre ilerisinde. Burada Azerbaycan'ın devlet büyükleri, bürokratları falan yatıyor. En önemlilerini söyleyeyim size. Ebu Feyz Elçi Bey, Azerbaycan'ın ikinci Cumhurbaşkanı. Kendisini Türkiye'de tanımayan yok. Şimdi Elçi Bey mezarına doğru gidiyorum.
Arkadaşlar Elçi Bey'in bir iki tane videosunu bulursam video eklerim. Kendisinin çünkü Türklükle alakalı, Türkiye ile alakalı, Atatürk'le alakalı çok güzel sözleri var. Onları bulursam video ekleyeceğim. İlham Aliyev'in babası Haydar Aliyev'in mezarı da buradaymış ama ben biraz dolaştım, bulamadım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Size Rüzgarlar şehri Bakü'den birkaç tane yer gösterdim. Şimdi hostele gidip biraz yatacağım. Yarın yine bir iki yere giderim. Ertesi günde buradan ayrılırım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.